Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sadece Furkan kanalından hepiniz hoş geldiniz. Bugün dediğim gibi büyük bir çekiliş olacak. Roblox'ta Robux çekilişi. Arkadaşlar, Robux çekilişimiz 50 Robux. Tabi biraz az gelebilir ama daha yeni başladığımız için kanala daha da sonradan artacak. İlk olarak çekilişe katılmak için gerekenler: İlk olarak abone olmak, sonra like atıp yorum yapmak. Yorum yapmazsanız maalesef çekilişe katılamıyorsunuz. Bunu da unutmayın. Dediğim gibi arkadaşlar, 50 Robux yapılacak. Sonradan 100 olacak, 150 olacak, 200 olacak. Belki çok gelişiriz. Ondan sonra daha çoğu da ilerler. Arkadaşlar, bir de bu videomuz kısa olacak. İki kanal önermek istiyorum. Benim arkadaşlarım olurlar. Aşağıda linkini bırakırım. Hemen giriyoruz. Arkadaşlar, ikinci kanalımız <clears throat> Elif Ünlü diye. Ona da abone olursanız beni çok sevindirirsiniz. O da bildiğiniz gibi daha yeni başladı. Ben de abone oldum. Siz de abone olun. Zilleri de açın. İkinci kanalımız Assember Brother diye bir kanal. O kanalda da güzel komik içerikler var. Buna da abone olabilirsiniz. Evet arkadaşlar, bu videomuz biraz kısa oldu ama siz de dediğim gibi katılmak istiyorsanız yorum yapıp abone olup like atmayı unutmayın. Bu videoluk bu kadar. Hepinize